Mahir Bey otur otur. Otur amcacığım otur. Biz şimdi çok yağmur yağdı burada. Mahir amcanın köyünde küçük bir esnaf lokantası var. Biz oraya sığındık. Çok teşekkür ediyoruz onlara da, sağ olsunlar. Mahir amcayı da buraya kadar getirdik. Senin için de değişiklik oldu Mahir amca. Hiç çıkmıyormuşsun o evden.
Pek çıkmam be kızım. Çünkü benim hayatım orası.
Mahir amca, açık da güzel şeylerden bahsedelim ya. Böyle Zeynep'in çocukluğuna dönelim şöyle. Zeynep'e ilk mesela aldığın hediyeyi hatırlıyor musun? Ne aldın?
Bisiklet almıştım.
Bisiklet aldın.
<laughs> Evet, bisiklet almıştım. Düşecek diye de ödüm kopuyordu. Arkasından tutuyordum. Baba bırak, ben giderim diyordu. Ama ben...
Sen öğrettin bisiklete binmeyi.
Tabii tabii. Bebeklerinden de beraber oynardık Ayşegül Hanım.
Ha.
Ben ona derdim ki kızım sana bebekçi dükkanı da açacağım derdim. Ay o kadar çok sevinirdi ki mutlu olurdu.
Mutlu ol. Ay mutlu olurdu yani. Eskişehir'e gönderdim dediniz benim memleketime. Tam bir öğrenci memleketidir Eskişehir. Durumunuz uygun muydu? Nasıldı yani? Hani bir tane evladınız belki ama hani gönderirken...
Çok zor şartlarımızdı ama ben kimseye de müdahale etmedim. Hiç kimseye de yalan söylemedim. Gecemi gündüzüme kattım, çalıştım. Her işte ne iş bulursa. Esas tekstil işinden uğraşıyorduk ama tekstil de biraz bozulunca gidiyordum, amelelik yapıyordum. Her türlü işte çalıştım.
Yeter ki evladı okutalım.
Evet.
Anne gördü ama değil mi? Okulunu bitirdiğini falan gördü. Sadece evlendiğini göremedi.
Tabii. Evet. İşte zavallım evleneceğine 3 ay kala rahmetli oldu.
Ya nasip. Nasip Mahir amca ya. Çeyiz yaptı o kadar diyorsunuz. O çeyizleri...
El emeği, göz nurundan hepsini nakış dikiş olduğu gibi yaptı. Ama gelinliğini alıp yaymak ona nasip olmadı. Ama ben yaptım. Onun yanına giderken de ben kızımızı evlendirdim. Gelinliğini yaptım. Senin de göz nuru, emir emeğini yaydım diyeceğim. Hepsini dört dörtlük yaptım diyeceğim.
Ağlama Mahir amca, o da görmüştür, izlemiştir, bir yerlerden sizi duymuştur, bakmıştır, öyle düşün.
Hep içim yanıyor şurası. Hep bir tarafım eksik.
Kolay değil. Bir evladın var, çok şükür hayatta ama görmemek
İçimi acıtıyor, içimi.
eksik.
İçimi acıtıyor Ayşegül Hanım. Ah.
Anne rahmetli olduktan sonra kızınız evlendi. Evlendikten sonra da görüşmeye devam ettiniz değil mi? Yani hiçbir problem yoktu.
Tabii tabii.
O problem neyse, bana anlatmadığınız problem neyse o problemden sonra oldu ne olduysa.
Hiç. Evet Ayşegül Hanım. Orasını hiç anlatmayayım size Ayşegül Hanım.
Evet, orayı karanlık bırakıyorsun Mahir amca bana.
Orayı hiç anlatmayayım.
Yani bana bir açık kapı bırakmıyorsun o anlamda. Damadım dedin değil mi? Damadımı aradık. Damadım bizimle artık görüşme dedi bana dedin. Seninle artık görüşmek istemiyoruz. Zeynep sensiz daha iyi dedi dedin. Yani hani Zeynep'in seni görmemesi daha iyi olur demiş damat. Damadınla aran nasıldı? Nasıl bir insandı damadın?
Aslında çok iyiydi.
Hı.
Hiçbir şey olmazdı ama
Hı hı.
nedendir bilmiyorum. Seni görürse daha da kötü olur dedi. Ben dedi sana dedi bakıcı tut, parasını ben gönderem dedi. Ben onlardan hiç para istemedim ki. Para istemek için de demedim. Hastayım dedim. Son günlerimde bir göreyim istedim. Ama o bana dedi, sen dedi bakıcı tut, ben dedi parasını öderim. Ya ben bakıcı istemiyorum.
Senden para iste.
Ben kızımı görmek istiyordum. Kızımı Ayşegül Hanım. Dünya gözünden bir göreyim diye istedim.
Ya bu dert neyse ben bunu bir anlayacağım. Bu neyse bu sıkıntı, bunu anlayacağım inşallah. Kızını da göreceksin. İyi misin Mahir amca? Bak böyle sen böyle yaptıkça vallahi şeydeyim ha, aporttayım.
İyiyim, iyiyim kızım, hiç merak etmeyin. İyiyim, iyiyim. Ya işte nefes darlığım var. Kalp rahatsızlığım falan filan ama şey değil.
Hayır böyle ağlayıp konuştukça iyice üzme kendini yani.
Yok iyiyim, iyiyim kızım.
Ha?
Ben dünya gözünden kızımı da uzaktan da olsa görmeden öbür tarafa gidemeyeceğim. Çünkü eşime
Sen evlendikten 5 yıl sonra doğdu.
5 yıl sonra dünya.
Sonra bir daha çocuk
Bir daha çocuk denesek de olmadı.
nasip o.
Gerçi büyük doktorlara falan da gitmedik hani.
Hmm.
Ama olmadı. O bizim biricik nur topumuzdu.
Peki Mahir amca, bu kalp krizinden evvel herhangi bir sağlık problemin var mıydı?
Yoktu kızım.
Yoktu.
Yoktu.
Gayet her şey iyiydi. Ama işte.
Neyse ben oraları deşmiyorum. Seni de hani zorlamıyorum farkındaysan. Yani hiç hiç zorlamıyorum.
Allah razı olsun.
Bu arada evet Zeynep Hanım geldi.
Benim burada olduğumu bildiği halde mi geldi Ayşegül Hanım?
Senin burada olduğunu, yani seninle konuşmak üzere değil, ilk etapta benimle konuşmak üzere geldi. Tamam.
Nasıl?
Sesi iyi geliyordu. İnşallah şimdi kendisiyle de görüşeceğim. Kendisi de iyidir.
Ay Allah razı olsun Ayşegül Hanım.
Ben seni burada biraz yalnız bırakacağım. Yalnız derken ekibimizle beraber burada bırakacağım seni. Normalde bir şansım olsa masasına ben seni davet ederdim. Ama şimdi yağmur, kıyamet, bir de seni yormak istemiyoruz. Sen burada bekle. Ben Zeynep Hanım'la konuşup senin yanına döneceğim, tamam?
Tamam. Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de razı olsun. Bir isteğin olursa ekibimiz burada.
Teşekkür ederim.
İyisin değil mi?
İyiyim.
Bak aklımı sende bırakma.
Hem de çok iyiyim. Hem de çok iyiyim.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.